Arkadaşlar merhaba. Kamp alanıma yaklaşık olarak üç dakika mesafedeyim. Şöyle bir yerden geçiyorum. Sağlı sollu evler var. Mahalle içerisinden geçiyorum. Hemen sağ tarafımda okyanus var. Atlas Okyanusu. Kamp ise sol tarafta kalıyor. Bir zaman tünelinden geçiyormuşsun gibi geliyor sana. Hisleri. Çok güzel. Evet, ofise yaklaştım. Gidip check-in yapacağım. Şurada stop sign var.
Hi.
Hi, I need to check in.
Okay, you're a little early. Let me see if your site is ready.
Okay, thank you.
What's the name?
Balichi with letter B.
Hey, um, Erdem?
Yes.
Have you ever camped here before?
First time.
This is going to go on your middle mirror.
Okay.
On the back is the gate code to get in. Oh my goodness, hold on, it's smudged.
Got it. Yerim hazırmış. Birazdan geçeceğim.
On the back is the gate code to get in after hours. That gate shuts at eight o'clock. You're at site twenty-four. You're gonna turn right where it says campground. Right again at the stop sign. That'll put you at the top of this loop right here.
Hı hı.
You're gonna go down and in, okay? Please make sure to read our rules, and here's a map for you.
Okay. Alright, thank you.
Have a great day.
Bye. Tamam.
Kamp alanım yirmi dört. Oraya doğru gideceğiz. iki numara burada, dört numara. Ve burası biraz daha privacy var gibi, yani alt alta üst üste kimse yok, herkes ayrı. Bu yönden iyi yani. sekiz numara, dokuz numara, yirmi dörde gidiyorum. on bir. Şu arkada bir araba var. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört şurası. Ah, kamyon da tam engellemiş yani. Bir dakika. Şu an geri geriye gidiyorum. Şöyle kampımızı park edelim. Şöyle bakayım. Bir kontrol edelim. Şurayı bir kontrol edeyim. Oldukça iyi oldu ya. Sıkıntısız bir şekilde park ettik. Oo, şu güzelliğe bak Allah'ım ya. Bir sürü ağaç var. Biraz da buraya gelebilir. Şuraya kadar geleyim. Şuraya kadar. Şu tarafta bir kişi daha gelebilir herhalde. Bilmiyorum. Evet. Geri geri düz gelirsem yeterli olur galiba. İşte komşularımız var. Şurada adam kamyonla gelmiş.
Tamam, bence iyi. Evet, bunu yerleştireyim. Görüşürüz. Şu an kamp alanındayım. Tüm kurulumu yaptım. Karavanımızın bağlantılarını sağladık. Suyu, elektriği, her şey hazır. İçeriği derledik, toparladık. Birazdan alışverişe çıkacağım. Artı şehri keşfedeceğim. Ne var ne yok diye. Yerim burası. Oldukça güzel bir yer. Ben beğendim yani. Şöyle koca koca ağaçların, palmiye ağaçlarının altındayım şu anda. Yerler kumlu. Evet, nasipse burada bir hafta kalacağız. İnternetinde bir sıkıntı yok. İnternet çekiyor çok şükür. Çok zaruri olmadıkça inşallah bir yere gitmeyeceğim. Yani ofisim burada. İnşallah işlerimizi buradan halletmiş olacağız. Bisikletimizi de sürdük. Şurada köşede. Bol bol bisiklet zamanı da bulmayı düşünüyorum burada. Evet, birazdan yola çıkacağım. Şehirde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Şöyle gün batımını izliyorum da çok güzel. Şu anda balık tutmayı bıraktım. Gün batımını izliyorum. Huzur verici bir ortam. Sizinle de paylaşmak istedim.